Ya canım.
Sağ ol Yeşim.
Usta yavaş.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Bu toplantıyı cezaevinde yapıyor olabilir.
Ne biçim konuşuyorsun ya? Saçmalama. Allah korusun.
Usta seni içeri de alsalar kesin Urfalılar koğuşuna koyarlardı. Orada da hepsinin aracını yerdin.
Sen daha dalgını geç gerizekalı. Oğlum hiçbir şey bitmiş değil lan. Herif şikayetçi olursa yine içeri atacaklar. Bu sefer harbiden hapse atacaklar.
Ali, pek sırası değil ama seninle bir iş konuşmamız lazım.
Ne işi?
İnşaat işi. Yuvamer İnşaat.
Bildiğimiz gibi inşaat.
Evet. Sektörün devlerinden.
Ee? Ne istiyorlarmış?
Ee, bunlar her buldukları yere işte apartman, A V M, rezidans dikiyorlar ya.
Hı. Sonra da satamıyorlar tabii, ellerinde patlıyor.
Büyük bir tanıtım kampanyası istiyorlar bizden. Televizyon reklamları, gazete ilanları, billboardlar. Bülent hem şirketin sahibiyle görüştü.
Ne diyorsun kanka? Kalkabilir miyiz altından?
Usta doktor ayağımıza geldi. Elimizden gelen ne varsa yapacağız. Bir şekilde kalkacağız altından.
İyi bakalım. İyi, nasıl bir herif bu şirketin sahibi?
Biraz cins bir herif.
E normal zaten, cins olmasa bizi bulmaz diyorsun.
Yani Ali, biz çok normaliz sanki. Gelecekte bizi normal birileri bulacak. Ay çok komiksin.
Doğru söylüyor.
İyi sen o zaman herifleri bir iki gün oyala. Ben de kafamı toplayayım kanka.
Usta en fazla bir iki gün oyalarım. Gerisi yalan olur çünkü köpek balığı gibi herkes saldırıyor bu işe.
Bakıyorum kanka bir şeyler. Şu eski yaptığımız işlere falan. Bir dakika dur, ayrılma. Alo. Ha buyurun Nusret amirim.
Hadi gözünüz aydın Ali Bey. Bu Selim Çağlar'ın ifadesi tamam. Az önce savcı beyle konuştum. Hakkınızda suçlama olmayacak. Mağdur sıfatıyla çıkacaksınız mahkemeye.
Ya Allah razı olsun Nusret amirim. Sizi de çok uğraştırdık. Çok teşekkür ederim. Ama bak yemin ediyorum Nusret amirim. Bir daha evimde, yatak odamın kapısında, koridorda, mutfakta, banyoda hırsız görürsem elimi sürmeyeceğim yemin ediyorum. Bırakacağım kessin beni.
<laughs> Allah göstermesin Ali Bey. Ee, bir şey olursa ben sizi ararım. Geçmiş olsun.
Tamam hoşça kalın, sağ olun. Duydun mu la Gundi? Yırttım.
Duydum duydum. Gözün aydın, geçmiş olsun.
Eyvallah.
Ee bu güzel haberlerle bir meyhaneye hak ettik, ne dersin?
Ne kadar iğrenç bir insansın ya. Şurada seninle iki dakika iş konuşmaya çalışıyorum. Bülent, bana bak. Şu yuvam inşaatı yarına bağla.
Ha, karar verdin yani.
Verdim karar, verdim. Yarın direkt dalıyoruz usta.
Usta böyle lambur lumbur gidilir mi Allah aşkına? Bir gece önceden oturup çalışmamız gerekiyor. Adamların karşısına öyle çıkılmaz.
Lan oğlum bizim ölümümüz yeter be. Ölümümüz yeter diyorum sana. Sen bağla, bana haber ver tamam mı? Haber bekliyorum.
Ali. Alo. Ali. Bizim ölümümüz yetermiş. Allah Allah.
Ee, bu adam hakkında ne biliyoruz? Şu yuvam inşaatı sahibi hakkında.
Patronun adı Yunus Bey diye bir adam.
Tanışıyor musun sen bu adamla?
Tanışıyoruz ama öyle yakından değil.
Ee,
Adamın bir sürü bitmiş sitesi var. İnşaat firmaları, rezidanslar.
karakteri nasıl? Namussuzun biridir kesin.
Yok, tam tersine çok dürüst bir adammış. Yani öyle sonradan çıkan inşaatçılara, iş adamlarına pek benzemezmiş.
Evet evet ya ben de adamın hakkında çok iyi şeyler duydum.
Ay, Anadolu kaplanı yani amcam, kara kulak.
Yok, daha çok e, gelenekselci diye tabir ettiğimiz eski toprak bir adam. Aile hayatına çok önem verirmiş. Karşıdaki insanın ailesine çok önem verirmiş. Eğer bir insanı severse kabul edermiş. Sevmese hayatından çıkarırmış.
İyi iyi, ben sevdim bu adamı.
Aynen öyle. Yani beraber çalıştığı adamların mutlaka ailesiyle bir gece önce yemek yermiş. Ona göre karar verirmiş. Severse ne âlâ.
Çeşit diyorsun yani.
Biraz öyle.
Hoş geldiniz. Yunus Bey de sizi bekliyordu zaten.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Yunus Bey.
Ali Bey. Şeref verdiniz.
O şeref bize ait.
Bülent Bey.
Biz tanışmıştık sizinle.
Evet, iki bin üç Terga Plaza dördüncü kat. Muhsin Bey'le birlikte gelmiştiniz. Okuduğumu, gördüğümü hiçbir zaman unutmam. Yeşim Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Buyurun oturun lütfen.
Ev sahibi olmak kolay. Asıl önemlisi yuva kurmak. Siz yuvanızı kurun, biz size ev sahibi yaparız.
E hadi çaylarımızı tazeleyelim o zaman. Evlisiniz demek. Çocuk?
İki tane Yunus Beyciğim, ellerinizden öper.
Maşallah, maşallah. Siz?
Ha, e, ben bekarım.
Siz?
Ben de bekarım.
Ee, ben evli adamları severim. Daha güvenilir olurlar. Hanımefendi ne işle meşgul?
Doktor kendisi.
Oh, ne güzel, ne güzel. Ee, söylendiği gibi siz örnek bir ailesiniz Ali Bey.
Ee, evet, öyle de diyebiliriz.
Eh, birlikte çok uzun yıllar çalışacağız. Umarım bir gün ailenizle de tanışırız.
İnşallah. Eşiniz hanımefendiyi de tanımayı çok isteriz.
Tabii tabii. Hatta bir akşam birlikte yemek de yeriz.
Çok güzel fikir.
Ee, tabii.
Değil mi?
Ee, memnuniyetle. Urfa yemeklerini sever misiniz Yunus Bey? Ee, aslen ben Urfalıyım çünkü.
Güneydoğu mutfağına bayılırım. Ee, bildiğiniz iyi Urfa yemeği yapan bir res...
Vallahi e, şey, aslında Sinem'in yemekleri üstüne yemek tanımam.
Sinem Hanım.
Ali Bey'in işi. Benim diyen restoran aşçısı eline su dökemez.
Ee, evet, doğru. Yani ben eşim diye söylemiyorum. Gerçekten öyledir Yunus Beyciğim.
E o zaman yarın akşam size geliyoruz müsaadenizle.
Tabii tabii. Muhakkak bekleriz. Kaçmasana geri zekalı, gel buraya.
Kovalama da kaçmayayım lan.
Oğlum Sinem ne anlar lan Urfa yemeklerinden?
Durun ya!
Sinem ne anlar lan Urfa yemeklerinden? Ha ne anlar? Manyak mısın lan sen?
Topuklarım var, koşturuyor.
Al gel. Ne yapacağız lan geri zekalı, ne yapacağız?
Ulan oğlum hiç kimse hiçbir şey anlamayacak, sakin ol. Yemekte görüşürüz.
Ali!
Gel buraya gel.
Ali!
Ulan biz Sinem'le aynı evde bile oturmuyoruz ki.
Gerizekalı. Of!
Ali!
Kurtulduğunu sanıyor gerizekalı ama düşecek elime.
Bak sinirlenme. Her şey çok iyi olacak. Her şey düzelecek. Bana inan. Yalnız biliyorsun.
Oh, neyi biliyorum?
Yani Sinem'le ayrı evlerde yaşadığınız Yunus Bey'in anlamaması lazım. Yoksa her şey berbat olur.
Ulan Bülent. Ulan Bülent. Neyse binelim şu taksiye hadi. Sinem yemin ediyorum benim alakam yok. Bülent gerizekalısı yüzünden oldu ne olduysa. Herif ortaya bir bomba attı. Bu salak yüzünden de bana patladı.
Bana ne ya? Allah Allah, beni ne ilgilendirir? Madem o kadar meraklılarsa yemek yemeye, o sarışın da yapsın yemeklerini. Bana ne? Mecbur muyum ya?
Ya Sinem bak.
Ne?
Bir şey diyeceğim.
Ne?
Bak ben de onu diyorum işte. Ya benim adama iki tane nur topu gibi çocuğum, bir de güzel karımla hava atmam lazım. Dünyalar güzeli karımla hava atmam lazım. Demem lazım ki ben çok iyi bir aile babasıyım. Bak Yunus amca.
Bilemiyorum.
Neyi bilemiyorsun ya? Ne olur ya? Bir gece, bir gece ne olur neyi bilemiyorsun?
Güvenemiyorum sana. Ne bileyim. Elimi veriyorum, kolumu kaptırıyorum sonra şekerim. Allah Allah. Olmaz.
Sinem, zaten işler nanay. kırk yılın başında bir iyilik istedim senden ya. Ne olur ya. Allah'ın adını verdim sana. Allah aşkına diyorum bak ya sana. Lütfen. Ne olur. Yani iki saat, sadece iki saatçik. Yani iki saat idare edeceğim. Bana da böyle eskisi gibi hani güzel günlerimiz gibi kocacığım falan diyeceksin. O kadar. Ne olur desen, desen ölür müsün?
Ne bağırıyorsun be? Aa, psikopat.
Evet, bilmiyorum. Kaptırdım öyle kendimi. Şimdi hep filmlerde öyle oluyor ya.
Allah'ım yarabbim. <laughs> Deli midir nedir ya adam? Şimdi o adam Urfa yemeği de bekler ama.
Yemek mi? Ya yemek mi? Köpeğin olsun. Yemek işi bende. Tamam söz. Sen elini sürmeyeceksin bak. Maho'ya falan yaptıracağım ben. Anneme söyleyeceğim. Çiftlikten yollatacağım falan. Sen hiçbir şey karışmayacaksın. Hadi ne olur iki saat lütfen.
İyi tamam peki.
Oh.
Ama öyle bir şey söyleyeceğim. Kocacımlı mocacımlı yalakalık bekleme benden. Vallahi elimi tersine patlatırım ha. Ya!
Oh.
Zekalı.
Allah senden razı olsun ya. Allah senden, Allah tuttuğun altın etsin yenge, yemin ediyorum ya. Var ya adamın diyorum sana, sen Cristiano Ronaldo'sun. Kadının Adriana Lima'sısın ya. Dünyanın en güzel kadını sensin. Bayılıyorum sana. Ne yapıyorsun? Sen ne kadar güzelsin ya.
Keyifler yerinde bakıyorum. Size bir şey göstereceğim. Keyfiniz daha çok yerine gelsin.
Ya.
Gel Sezercik gel.
Burhan dedemin yeni karısını görmek ister misiniz? Büyük anne Jane.
Jane mi?
Maalesef. Ben gördüm. Baban görsün biraz da.
Vallahi mı? Yemin ediyorum rugan siyah ha.
Ne oldu? Hoşuna mı gitti?
Hem alakası var yani. Burhan amca da sonuçta genç gösteriyor yani.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.